Selamlar kıymetli dostlar. Bugün yine Antakya'dayız. Mama dağıtımdayız. Burada depremde mahsur kalan, aç kalan kedilerimize, köpeklere olsun, sokak canlarına mama dağıtımı yapıyoruz. Bugün her zamankinden çok farklı bir manzarayla karşılaştım ben. Ee, gerçekten bizleri mutlu etti. Her kim yaptıysa eline sağlık diyorum. Allah razı olsun onlardan. Ben manzarayı size göstereyim. Çok e, konuşmadan yorumları size bırakıyorum ben. E, aslında çok dile getirdik biz. E, yani buradaki canlar terk edilmesin, yaşasın, bir şeyler yapalım diye, ama bir şeyler yapılmış. Çok küçük de olsa ama inanın can kurtaracak bir şey. Ben gösteriyorum. Yorumlar sizin. Evet, çok güzel bir şekilde bir şöyle göstereyim ben. Yağmur su geçirmez. Çok inanılmaz güzel böyle bir yem koymak için bir aparat yapılmış. Gördüğünüz gibi. Yani her kim yaptıysa inanın çok güzel yapmış. Bak yemlerimiz şurada görüyorsunuz. Bu bittikçe yukarıdan yukarıdan boşalıyor. Yani gerçekten çok güzel yapmışlar. Her kim yaptıysa, belediye mi yapmıştır acaba veya başka bir kurum mu yapmış? İnanın bilmiyoruz ama helal olsun. Buraya ne kadar yağmur yağarsa yağsın inşallah bu yemler heder olmaz. Buradaki canlarımız da karınlarını doyururlar. Bu şekilde de ölüme terk edilmemiş olmuşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Bunların devamını bekliyoruz. Antakya'nın deprem bölgesinin, hatta ülkenin her yerine bu tür böyle belediyelerin özellikle bu tür yem koymak için aparat yapmalarını bekliyoruz.